Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Acemi Tırcı Ahmet. Zonguldak Liman'dayız. 600 kişi olmuşuz ya. Vallahi beklemiyordum bu kadar. Şurada 400 kaldı yani. Bir 400. Bir 400 yaparız herhalde ya. Bir 400 kişi daha gelirse 1000 oluruz. Aracımı yükledim. Şöyle gösterebilirsem göstereyim ama bir saniye. Şöyle boş geldik. Boş geldik. Zonguldak'a yükleyip gidiyoruz. Geçen hafta bayağı bir yoğun çalıştım. Hakan'ı bekliyorum. Hakan da boş geliyor Karabük'ten. Hakan'ı bekliyorum. Hakan geldikten sonra şu kapıyı kapatayım. Evet, Hakan geldikten sonra, o da yükledikten sonra dönüşe geçeceğiz. Bugün 9 Kasım 2022, günlerden çarşamba. 09.11.1989'dan bugüne kadar acısıyla tatlısıyla geldim. Bugün benim doğum günü. Beni bu yaşıma getiren, büyüten anneme ve babama heyecanlandım. Selamlar, saygılar. Ellerinden öperim. Ayrıyetten anneannem de var. Anneannem de bana belli bir süre baktı Zonguldak'ta. Yani aslında yarı buralıyım yani. Öyle arkadaşlar, 34 oldum. İstanbul'u yakaladım. İstanbul oldum. Vay be, 34 yaşına girdik. Evet. Çok dramatik hale getirmeyeyim videoyu. Bakın şurada çevirme yapıyor polisler. Bilmiyorum gözüküyor mu ama yeşil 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 görmüşsünüzdür. Neyse arkadaşlar, videonun açılışını böyle yapmak istedim. Şu civil de çok saçma duruyor burada. Videonun açılışını böyle yapmak istedim. Yolda görüşürüz. Belki Hakan gelirse onunla bir piknik tarzı böyle bir yemeğe durabiliriz. Orada açabilirsem açarım ya da yolda açarım. Akışına bırakalım. Hadi bakalım.
Evet, limandan çıkıyoruz arkadaşlar. Standart ya benim. Git gel git gel. Boş gidince bazen güzel oluyor ama. Yazın güzel tabii. Bu YouTube'a zaten alışamadım, konuşamıyorum ya ben. Daha demin de dışarıda anne baba derken gitti. Kafa durdu. Yeşil yanmış ya. Kırmızı yandı ama burada durursam trafiği kilitlerim, mecbur geçeceğim. Evet, burada da polis abiler bakalım bizi alacaklar mı? Bana doğru bakıyor. Bana doğru bakıyor. Dubaları düzeltiyor. Kameraya çeken insanlar var benim gibi. Gencecik kardeş. Gözlüğü de takmış. Bunlar niye kameraya çekiyor ki acaba? Ben gelirken de buradan karşı taraftan gelirken de limana 3 kişi böyle ellerinde telefon, telefon, kamera, adamların yaptıklarını çekiyorlardı. Acaba niye? Neyse. Biz de takalım gözlüğümüzü. Yolumuza bakalım arkadaşlar. Şaka maka gerçekten 600 kişi olmuşuz ya. Dün baktım. Tek tek teşekkür ederim herkese. Demek ki seviliyoruz ya. Destek için olan da var tabi. Sevmeseler destek olmazlar. Geç amcacım. Geç yaya. Önce yaya. Gelen var mı? Yok. Devam. Evet, şu göbeği de atlatırsak. Gerçi yoğun değil bugün ama bazen akşamları denk geliyorum buraya. Gerçekten çile yani. Kilit. Trafik polisi falan düzenlemeye çalışıyor yolu. Yayalar buyurun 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 buyurun. Hadi. Hadi amcacığım, teyze sana yol veremeyeceğim. Arka taraf kilitlendi. Sen biraz bekle. Arka taraf kilitlendi yani. Teyze zaten umudu kesti yani. Benim geçeceğimi anladı. Ya burada da var ya, soldan gitmek istiyorum ama yani sağ bozuk. Şöyle kimse yokken sinyali verelim. Bakalım yeşilde geçebilecek miyiz? Yayalar atlamayın, yeşil kırpıyor. Tamam, geçtik.
Astra sen ne yapıyorsun Astra? Abi buralar var ya, buralar çok tehlikeli ya. Evet, şimdi burada da sarı yanıyor. Kontrollü şekerek, kontrollü şekerek. Şekerek ne ya? Kontrollü bir şekilde yavaşlayarak geç. Sarı yanıp yanıp sönüyorsa kırmızı, bunu hepiniz biliyorsunuzdur ya. Eğitim vermeyeyim burada şimdi. Kırmızı yanıp yanıp sönüyorsa bilmeyenler vardır gerçi. Yine de söyleyelim. Mutlaka dur ve geç. Kırmızı yanıp yanıp sönüyorsa kırmızıda zaten duruyoruz. Evet, trafik bilgisini de verdikten sonra Zonguldak'tan çıkışımızı yapalım. Şöyle kırmızıda duralım. Ben bir tütün içeyim. Tütün mamulleri. Hakan gelmiyormuş arkadaşlar bu arada. Hakan'ın işi varmış, dişçiye gidecekmiş. Sen dedi bekleme beni dedi. Artık tek başıma bir yemek yerim. Alacağım A101'den bir şeyler, ekmek mekmek. Kahvaltı tarzı seviyorum, çayım da var zaten. Kahvaltıda görüşürüz ya da yolda bilmiyorum. Bakalım belki açarım. Hadi bakalım. Evet beyler, sevgili dostlar. Karaman'a yaklaştık. Rampa aşağı sallanıyoruz. Şimdi Karaman bilmeyenler, il olan Karaman değil yani, bu ilçe olan Karaman. Zonguldak yolunu Karabükler, Zonguldaklar bilir Karaman'ı. Karaman'dan sonra Eceler zaten. Şurada bir vites büyütelim. Rahatlasın aracımız. Zaten düze geldik. Burada rahatça durdurabiliriz herhangi bir sıkıntı olduğunda. Şimdi ileride A101 var Karaman'ın orada. Oradan bir şeyler alacağım. Ekmek, kaşar, işte peynir, meynir bir şeyler alacağım. Ben seviyorum yani şeyi. Böyle kahvaltılık tarzı yemeği seviyorum. Bu araçta zaten dolap açma gibi bir durumumuz yok. O kadar uzun yola gitmiyoruz.
Zaten yemek yapmasını da bilmiyorum. Bir tırcı yemek yapmasını bilmez mi ya? Değil mi? Ama iş başa düşünce YouTube'dan öğreniriz yani. YouTube hayat kurtarıyor bazı şeylerde. Mesela kombi mombi arıza yaptığında hata kodunu yazın. Kombinin markasıyla beraber illa biri atmıştır yani videoyu. Oradan bulabilirsiniz. Eskiden fazla yoktu YouTube'da böyle videolar ama şimdi hemen hemen bulabiliyorsunuz yani. Mesela benim arabamın arka kapısından, kendi şahsi arabamın arka kapısından o kol dayama yerinden böyle su sızdırıyordu. YouTube'a bir yazayım dedim, bakayım. Bir yazdım. Aynı arabadan biri çekmiş. Sorunu çözmüş yani. Sağ olsun YouTube'a atmış. Oradan da izleye izleye ben de o sıkıntıyı çözdüm. Ve artık aracın paspası arka, benim arkamdaki paspasa, yani arka koltuktaki oraya su gelmiyor artık. Yani su birikiyordu paspasın üstüne, oradan sızdırıyordu bir yerden. Sonuçta 2006 model araç. Öyle durumlar. Şimdi genelde şuraya şey koyuyorlar. Jandarma radar gibi bir şey koyuyor. Böyle büyük makine var üstünde. Bazısı radar diyor. Bazısı işte aracın sigortasına bakıyor. Genel bilgilere bakıyor işte. Ruhsat sorgulama gibi, plaka sorgulama gibi şeyler söylüyor. Bazısı radar diyor. Onun için hep 50 ile geçiyoruz orayı. Yani en azından ben öyle geçmeye çalışıyorum. Zaten hız sınırı bölgesi diyor bakın. Hız sınırı bölgesi diyor. 50 ile gitmemiz lazım burada. Şöyle hızımızı azaltalım. İleride zaten jandarma noktası var. Ve hemen onu geçince A101 var. A101 harca harca bitmez diyorlar ama gerçekten bitiyor yani. Şimdi oraya gideceğiz. Oradan birkaç şey alalım. Gökçebey yol ayrımında, Gökçebey Devrek yol ayrımında mesire alanı var. Orada çayımı da yapayım, suyumu koyayım, orada bir kahvaltı yapacağım. Markete girip çıkalım. Beraber girelim ya. Bakayım kameraya ne diyecekler. Hayırdır birader, sen ne yapıyorsun burada? Bu kamera nedir? Ajan mısın lan sen filan. Demezler inşallah. Dörtleri yakalım. Şurada şöyle yavaş yavaş kırmayalım bir yerleri. Boşa aldık. İmdatı çektik. Dörtlerimiz yansın. Parkları kapattık. Emniyet kemerimizi çıkardık. Hadi A101'e gidelim bakalım ne alacağız.
Ekmek alacaktık ya. Bir ekmek alalım. Şöyle bir kaşar almamız lazım. Şöyle bir salam alalım. Bir tane de sütlaç aldım şöyle. Evet dostlar, alışverişimizi yaptık. Lan nereden çıktın sen? Alışverişimizi yaptık. Şimdi hemen bir çay suyu koyayım. Nerede benim sularım? Şurada bir küçük suyum olacak. 5'lik var zaten de. Onu şimdi oraya dökmeyeyim. Şöyle 2 bardaklık çayımızı da halledelim. Şurada ısınsın. Tuşumuza basalım. Kapağımızı kapatalım. Çantamızı şuraya. 37 küsür mü ne tuttu? Kemerimizi takalım. Mesire alanına gideceğim ya. Hava da güzel zaten. Sol sinyalimizi verelim. Şu takalı mı? Tamam. Evet, kontrollü bir şekilde sinyalimizi verip çıkalım. Tugaycım gidiyor, Tugaycım yardırmış. Bu arada Yeniceli Tugay'ı görünce aklıma geldi. Tugay da Yeniceli. Yenice'de gelirken sabah ışıklarda, ilk ışıklarda yeni kasa Toyota Corolla 06 CHB miydi, CHN miydi ne? Beyaz bir Toyota Corolla yeni kasa.
Selam verdi. Tam ışıklarda durduk. Önüme geçti. Durduk. Yani dıdıt yaptı. Ben de hani yol istiyor zannettim. Ben de dıt yaptım. Geçti önümde durdu. Camı açtı. El salladı. Artık bilmiyorum. Beni birine mi benzetti? Beni tanıyor da ben onu mu tanımıyorum bilmiyorum. Yani böyle bir kuşkuda kaldım. Acaba dedim YouTube'dan mı izliyor? 600 kişinin içinden herhalde denk gelmez ya, bilmiyorum yani o kadar çok takipçimiz yok. Ama eğer hani tanıyıp da öyle yaptıysa, selam verdiyse ben de ona buradan selam gönderiyorum. Teşekkür ederim. Yani o selamı aldı, ben de böyle yaptım. <clears throat> Giderken düşünüyorum, acaba diyorum YouTube'dan mı diyorum, birine mi benzetti falan, hep düşündüm yani. Eğer öyleyse selam olsun kral sana. Seviliyoruz herhalde, bilmiyorum yani, sevildik galiba. Biraz yavaşlayalım. Zıp zıp gidiyoruz. Evet, biraz sessiz bir şekilde yol gidelim. Kamerayı açıp hep konuşmam olmuyor. Gerektiğinde konuşmak istiyorum. Fazla konuşan biri değilim ama bu YouTube'a geçtikten sonra biraz çenem açıldı benim sanki. Mesire alanına kadar biraz böyle gidelim. Videoyu da hızlandırmayacağım. Şurada arka koltukta oturup yolculuk yapın bakalım. Tır ve Yol Sevenler kanalındayım sonuçta. Evet arkadaşlar, Karaman'dan çıkışı yaptık. Sizi müziksiz, sade bir şekilde yolla baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım. Devam. Şuradan sonrası bozuk yolun gerisi yani. Yani şu yol komple böyle olsa olmaz mı? Biraz önce nasıl gidiyorduk, şimdi nasıl gidiyoruz? Araba yorulmuyor, biz yorulmuyoruz. Akıyor araba yani. Yük de arkadan itiyor. Şöyle 70'e sabitleyelim aracımızı.
Gökçebey yol ayrımında park yeri bulursak orada mesire alanına gireceğim. Hafta içi zaten mesire alanı da kalabalık değildir. Orada çayımız da suyumuz kaynadıktan sonra güzel bir karnımızı doyuralım. Saat 12.45. Benim 12 ile 1 arası yemek yemem lazım yani. 15 dakika sonra benim devreler yanar. Umarım arka kamerada düzgün gözüküyordur. Yani yolu inşallah düzgün görüyorsunuzdur. Çok zıplamıyordur. Yatağı sabitledim ama yani yollar bozuk. Bizim gittiğimiz yollar bozuk gerçekten. Çok nadir düzgün yol var ve o düzgün yola bir daha çıktık. Yani şurayı niye atmıyorlar ben anlamıyorum yani. Neyse, çok isyan ediyorum ya. Belediyelere, trafiklere, trafik polislerine. Çok isyan etmeyeyim. Geçen biri şey yazmış. Abi Silivri soğuktur yazmış benim 420 TL ceza yediğim videoda. Silivri soğuktur filan yazmış. Ya hiç girmeyeyim ben bu konulara. Hiç girmeyeyim ben bu konulara, boş ver. Evet, Türkiye'de market videosu, market fiyatları gibi bir şey yaptım az önce size. Fiyatlar uçuk aga. Fiyatlar uçuk. Vallahi var ya, işimiz zor ya. Kamera alacağım, alamıyorum. Bir tane daha kamera alacağım, alamıyorum. Yani telefonla çekiyorum. Bir tane daha kamera, hatta iki tane kamera alıp bir tanesini dışarı, bir tanesi yüzüme, bir tanesi yola bakarsa tadından yenmez yani. Efsane görüntüler alırım size. Aynaya asmayı düşünüyorum. Ondan sonra arka kupanın rüzgarlık var ya, şapkası kupanın üstünde. Onun oraya sabitlemek istiyorum. O Yenice yollarında Dorse'nin böyle yılan gibi yollarda döndüğünü, tünellerde filan oraları çekmek istiyorum size ama imkanlar kısıtlı. İmkanlar kısıtlı. Türkiye'de her istediğini hemen alamıyorsunuz yani. Ben alamıyorum. Sizi bilmem. Neyse, çok gevezelik yaptım. Mesire alanında görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çöp atma. Kamu spotu.
Ben de çöplerimi şöyle şuraya atıyorum. Ondan sonra poşete koyup çöp kovasına atıyorum. Kül tablam da var. O malum şeyi onun içine atıyorum bitince. Camdan dışarı fırlatmıyorum. Evet, çayımız kaynadı. Daha demin fokurduyordu, şimdi kapattım. Gideceğimiz yer şurada. Şurada herhangi bir banka oturalım. Biraz taşıyacağım bunları ama karnımı doyurmam gerekiyor. Aracımızı istop edelim. Dörtleri kapatalım. Bunu kapatalım. Ondan sonra kahvaltımızı, yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım. Orada görüşürüz. Bir türlü gidemedik. Hadi bakalım. Evet, bir laf vardır, bilir misiniz? Kaleciler yalnızlardır diye. Futbolda. Burada da herhalde tırcılar yalnız. Bak kimse yok. Tek başıma yemek yedim burada. Ama sizin izlediğinizi biliyorum. Siz de yemiş gibi bir şey oldum yani. Yemek videosu fazla çekmek istemem. Yani Instagram'a da atmıyorum zaten. Kaşar, salam, ekmek yani yediğim bu kadar. Bir de sütlaç yedim. Çok şükür bugün de doyduk. Böyle bir yerdeyim arkadaşlar. Böyle bir yerdeyim. Güzel yer ya burası. Sakin. Pazar günleri hariç. Evet, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum yaparsanız mutlu olurum. Abone değilseniz de abone olursunuz artık. 600 kişi olmuşuz. Şunu 1000 yapalım ya. Bakalım ondan sonra ne olacak? 1000 olduktan sonra ne olacak bilmiyorum. Galiba saati tamamlamam gerekiyor. Hiç beklemiyordum yani bu kadar videonun, yani YouTube'un bu kadar etkileşim göreceğini. Neyse, nasip, çok gevezelik yaptım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.